He. İşin çok.
En güzel kanal, en sevdiğim kanal. Yalan yanlış yok.
İşte lençpelluk yapıyoruz, fasulye ekiyoruz, patates ekiyoruz, misir ekiyoruz, salatalıkları ekiyoruz. Şimdi toplamak zamanı.
Kışın çok kar yağıyor. Kışın, kışın. Yazın güzel. Yazın serin hava, güzel hava, temiz hava, temiz su. Ne söyleyeyim size? O kocanın karısı duymaz.
Aha. Oraya da gidin, doğru. Yok mu? Yazın, kışın muazzam yemek oluyor bu.
Alo.
Bursa'da yaşıyorum. Yazları buraya izine geliyoruz. Kayınpederime, kayınvalideme yardıma geliyoruz. Ondan sonra şimdi mısır zamanı, mısır toplandı. Kurutuluyor. Una dönmesi için değirmende kurutulması gerekiyor. Şu anda bu işlerle meşgul oluyoruz. Asıyorum.
Nerede?
Geçti, yeni geçti.
Ha, tamam.
Tanışıyoruz ya.
Tanışıyoruz, tanışıyoruz ya.
O yeğenim.
Tamam.
Mavi arabası var, benim de.
Ha, aynen. Cemal'ı var.
Hep memleketimde kaldım. Yani Misirli köyünde kaldım. Kışımız çok ağır olur burada. 4 metre kar yağar. Hayvancılıkla, ekseri, ormanla, ziraatla uğraşıyoruz. O kış ağır geçtiği için odun kırarız kış için. Efendim, hayvan için ot keseriz, toplarız. Yani geçimimizi öyle, öyle sağlarız. 5 tane oğlum var. Hepsi, hiçbiri burada yok. Hepsine buradan ben ulaştırıyorum yiyecek.
Şöyle.
Gel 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 gel. Ver elini ver. Biraz da bu tarafa gel de buraya sıkı ver ha.
Şimdi neler var da millet fasulye ekti, misir ekti, onları topluyorlar. Zamanı geldi. Şimdi Patatesi topluyorlar.
Patates.
Şimdi fasulyeler bu sene gelmedi de biraz onu bekliyorlar. Yerişmesini ki toplasınlar. Şimdi askere gitsem daha da zoruma gitmez. Ama o gurbete gitmeyi zoruma gidiyor.